Sedat Peker 16 Eylül 2021 günü ilginç bir açıklama yapmıştı. Peker, 1 Ekim'i işaret ederek "Benim en sevdiğim hastam Süleyman Soylu. Son günlerdeki tavırların doktorun olarak beni çok mutlu etti. Bu yüzden 1 Ekim meclis açılışında sana çok güzel bir hediye hazırladım. Şimdi huzur içinde tatilini yap. Psikiyatrist Profesör Doktor Sedat Peker" ifadelerini kullanmıştı. Son olarak da 22 Eylül'de "Yeni bir mecraya geçeceğiz. Vallahi çok eğleneceğiz. Billahi çok eğleneceğiz. Ekim ayındaki dosyamızın konusu uyuşturucu değil, cinayetler değil. Ancak birçok insanın intihar etmesine ve iflas etmesine sebep olan bir konu. Tablo çok vahim" diye açıklama yapmıştı. O günden beri insanlar Sedat Peker'in açıklayacağı dosyayı bekliyorlardı. Peker'in açıklayacağı dosyanın bilgisine ekibimiz ulaştı. Özellikle Sedat Peker'in belirttiği gibi durum çok vahim. Dosyanın ana konusu borsa ve döviz manipülasyonu. Peker'in açıklayacağı dosyada bazı siyasilerin ve oğullarının borsada bazı hisseler üzerinde manipülasyon yaparak yatırımcıların paralarından haksız kazanç elde ettiği ve bunun sonucunda birçok insanın iflas ettiği, hayatına son verdiği belirtiliyor. Peker'in açıklayacağı diğer bir iddia ise siyasi açıklamaları ve faiz kararlarını önceden haber alan bazı siyasi çevreler döviz üzerinden ciddi gelir kazanması. Peker'in elindeki dosyada bu iddiaları kanıtlayabilecek birçok belgenin olduğu iddia ediliyor. Peki bu borsa manipülasyonu nasıl yapılıyor? İçlerinde siyasilerin olduğu bir grup, önceden belirlenen ve çok ucuz olan bir şirketin hisselerini alarak çeşitli yasa dışı yöntemlerle bu hissenin değerini yükseltiyorlar. Değer kazanan bu hisseler kendine birçok yatırımcı çekmeye başlıyor. Hissenin değeri daha da yükselmeye başlıyor. Yeteri kadar yükseldiğinde ise ucuz fiyattan hisseleri alan organize grup elindeki hisseleri satıp çıkıyor. Bu satıştan sonra şirket hisseleri çakılıyor. Bu tuzaktan habersiz binlerce yatırımcı parasını kaybediyor. İşte Sedat Peker'in birçok insanın intihar etmesine ve iflas etmesine sebep oluyorlar dediği olay bu. Davanın detaylarını öğrenmek için 1 Ekim'i beklemek durumundayız. Sedat Peker'in elindeki belgelerin ucu ne kadar yükseklere dokunuyor veya Peker bunların ne kadarını açıklayacak hep beraber göreceğiz. Hiçbir yerde bulamayacağınız bilgilerle dolu videolarımıza ulaşmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım.